Bugün yapay zekanın seçtiği karakterleri oynayacağım. Yapay zekaya hangi karakteri seçmemi soracağım. Söylediği karakteri alıp oynayacağım. Ve her oyun sonu bunu değiştireceğim. Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün Gül oynaya başlıyoruz videoya. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve videoya like atmak isterseniz atabilirsiniz. Yorum da yapın lütfen. Şimdi yapay zekaya soruyorum. Hangi karakteri almalıyım? Yapay zeka diyorum. Bu arada yapay zeka dediğim ChatGPT. Soralım bakalım yapay zeka hangi karakteri alalım? Colette al diyor abi. Colette bizde yok ki. Dur bir daha sorayım. Bu sefer hangisini diyecek bakalım. Aha, Dynamike'ı seçti vallahi ya. Biz daha bu kahramana alışamadık. Hemen şuradan Dynamike'ı seçelim artık, yapacak bir şey yok. Bu arada bu videoyu oruçlu oruçlu çekiyorum arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım. Çok acıktım gerçekten. Şu an saat 4'e 39 geçiyor. Totem'in takımına çağırdı ama şu an video çekeceğiz, mecburen gelemeyeceğim. Kusura bakmasın, şu an katılamayacağım. Ama bence çok zevkli bir karakter. Şu an bende sekmiyor daha, niyeyse anlamadım. Önceki videoda da birazcık denemiştim. Karakteri bir türlü sektiremedim. Böyle karakterler ben seviyorum ya. Uzaktan dürtüyor, dürtüyor. Ben şu an sadece dürtmeye odaklanacağım. Bizimkiler alır. Tam ortasına yolladım. Oo, ikisi birden gitti. Şu an ilk maçımızı kazandık. Yalnız ben nasıl bir kişiyi öldürdüm anlamadım. Orada iki kişi birden ölmüştü. Neyse. Şu an tekrar soracağım. Yapay zeka, yapay zeka. Biz hangi karakteri seçelim? Yapay zeka. Low diyor abi bu. Low diye karakter mi var? Hiç duymadım. Tekrar soralım. Bu sefer de Gale dedi abi. Gale. Gale yok bizde. Abi zaten Epitop'u 14 kahraman var ya. Şu 14 kahramanın içinde bir söyleseydi. Oo, yalnız El Primo söyledi bu sefer. El Primo'yu çok seviyorum. Dümdüz gireceğim bununla ya. Yalnız fena hasar aldık. Ortada kaldım. Öldüm ya, öldüm. Öldüm. Çok ortada kaldım, çok. Neyse, bizden birisi ayakta en azından. 3 saniye daha dayanın. Yalnız ultim var şunun üstüne, El Primo. Kötü zıpladık ya. Şu çalda bekleyelim birazcık. Yalnız bizim iki karakter de öldü. Şurada Edgar var, Edgar bizi yer. Bizim adam doğdu. Şimdi dalabiliriz. Oo, tam zamanında kaçtı. Hoplayarak. Şurada AFK var, AFK'yı öldürelim.
Yalnız ortaya doğru gitmemiz lazım. Aa, şurada da afık var. Afıkları öldürelim. Bizim takım arkadaşı yine öldü de şunun 12 yükü var. Biz abi bunları nasıl öldüreceğiz? Mecbur burada bekleyeceğim ama çok zor. Tek atar o bana. Ya hak diye saldırıyorum. Keşke ultiye bassaydım ya, öldüm. Neyse neyse bizimki öldürmüş. 12 yüklüyü öldürmemiz iyi oldu. Lan dur lan. Bizimki üstüne üstüne gidiyor. Yalnız iyi cesaret 14 yüklünün üstüne gitmek. Ulti attı. Uy, iyi kesti. Cidden iyi kesti vallahi, helal olsun. Vallahi Crow'a helal olsun. Yıldız oyunculuğu aldı. İkinci maçımızı da kazandık. Şimdi yapay zekaya tekrar soracağız. Yapay zeka, yapay zeka. Biz bugün hangi karakteri alalım? Yapay zeka diyoruz. 10. defa sormamda arkadaşlar. Sonunda bende olan bir karakteri söyledi. Oraları kestim tabi. Bo'yu seçti arkadaşlar. Şimdi Bo'yla oynayacağız. Bo'yu seviyordum zaten. Bize Edgar verdi. Edgar vermesi çok iyi. Hemen hızlıca alalım kutuları. Yalnız ben çok arada kaldım. Nasıl girdim bu deliğe? Lan her çaldan bir adam çıkıyor. Dört yanında çevrili. Oy. Fena öldük. Neyse bizim Edgar yaşıyor. Edgar'ın yaşaması çok iyi. Biz şimdi bu saatten sonra Edgar'ı korumamız lazım. İki takım kaldı sadece geriye. Edgar, durduramıyoruz Edgar'ı. Herkesi kesiyor. Maç bitti mi? Ama ben de maç bitti diye bekliyorum şurada. Nerede o son karakter? 11 yükü var şurada. Oy, abi şu Edgar'ın kesemeyeceği karakter yok ya. Çok iyi oynadı Edgar. Resmen maçı çok iyi taşıdı. Yalnız ben de 3 kill almışım yani. 3 kill nereden aldım bilmiyorum. Yine birinci olduk. Üçüncü birinciliğimiz oldu. Şimdi dördüncü maçımıza geçeceğiz. Son kez soruyorum yapay zekaya. Yapay zeka hangi karakteri seçelim? Oo arkadaşlar MRP'yi de bayağı uzun zamandır oynamıyordum bununla. Bavul atıyordu bu sanırım. O yine Edgar var takımda. Ya bu karakter aslında çok iyi bir şey. Bak bavul seke seke gidiyor abi. Böyle bir karakter olamaz ya. Uzaktan uzaktan dürteceğim şimdi ben. Edgar da yakından kesecek. Çok iyi Edgar'ın olması. Yalnız takımdan ayrıldım. Üstüme üstüme geliyor. Uzaktan full dürteceğim. Yaklaşamaz abi bana. Çalıya bile girdirmem oradaki. Bizim Edgar yaşıyor mu acaba? Şöyle ultimizi de atalım. İyi, Edgar ölmemiş. 13 yükü var onun da. Karşı rakip de geliyor. Hiç yükler yok. Ve son bir kişi kaldı.
O da maçı sattı. Dümdüz geldi. Vurmadı bile bize. En çok hasarı ben vurmuşum. En çok kill'i de Edgar almış. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız hemen like atın, yorum yapın, abone olun. Ben Komutan arkadaşlar ve sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.